Selçuklu ve Osmanlı devletleri zamanında akıl hastalarına müzikli tedavi yapıldığı söyleniyor. Haramla tedavi caiz olur mu? Haramla tedavi olmaz. Ama Müslüman, salih, uzman bir doktor bir hastalık için haram olan bir şeyden başka etkili bir ilaç olmadığını söylerse, bunun o hasta için zaruret miktarında kullanılması caiz olur. O hasta için artık o haram helal hale gelir. Yani haramla tedavi edilmiş olmuyor. Hadis-i şerifte İnna Allâhe lem yec'al şifâekum fîmâ harrame aleykum buyurulmuştur. Allahu Teala sizin için haramda şifa yaratmamıştır. Şifa kılmamıştır. Haram olan şeylerin ilaçla, ilaç olarak içilmesi, bunun hastaya iyi geleceği bilinirse ve helal olan ilaçta bulunmazsa caiz olur. Buhari'deki Allahu Teala haram olan şeylerde şifa yaratmadı hadis-i şerifi az evvel metninde sizlere okuduk. Şifası olduğu tecrübe edilen haram maddeler ilaç için helal olur demektir. Nitekim susuzluktan ölecek kimseye ölümden kurtaracak kadar şarap içmek helal olur. Ama yıllanmış bir, bir küp şarap buldum. Ya şimdi madem bana cevaz var deyip de bütün küpü kafaya dikmek caiz değildir efendim. Ne yapacak? Ölmeyecek miktarda ancak içecek, zaruret olduğu için. E çünkü ad-daruratu tubihul mahzurat diye bir mecelle kaidesi var. Zaruretler yasakları mubah hale getirir. Ama ad-daruratu tukadderu bi kaderiha diye ikinci bir kaide daha var mecellede. O da zaruretler kendi miktarlarınca takdir olunur. Af buyurun, leş yemek de öyledir. Yani ölmeyecek miktarda e, ölü hayvan etini yiyebilir. Yani fırsat bulmuşken bu hayvanın tamamını götüreyim diyemez hemen. Haram olan şeyde şifa bulunması uzman olan Müslüman salih bir doktorun söylemesiyle ancak anlaşılır. Onun için dinimizde tabi ve hazıkı Müslüme çok kıymet verilir. Hazık, hazakat sahibi, ehliyet, ihtisas sahibi, mütehassıs doktor demek, uzman doktor demek. Tabi ve hazıkı Müslim de Müslüman doktor. Çünkü yani dini imanı olmayan bir insanın din gayreti olmaz. O helale harama bakmaz efendim. Ama Müslüman bir doktor İşinin de aynı zamanda ehli olan bir doktor e, mesuliyet duygusu taşır, sorumluluk e, içerisinde yaşar. Hastalarına bir takım şeyler tavsiye ederken e, dinin hükümlerini de nazar dikkate alır. İşte bu anlattıklarımız Alaüddin el-Hısni el-Haskef'in Eddür Muhtar'ında ve Seyyid Allame Muhammed İbn Abidin Hazretleri'nin ona yazdığı şerh olan Haşiyetü Reddil Muhtar'da e, mevcuttur efendim.